Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane arkadaşın isteği sayesinde Car Parking oynayacağım. Araba oyunlarını çok oynamam. Yani hadi bakalım başlayalım. Gidelim gösterdiği yönde. Abo. Dur geri vites. Tam ileri. Döndük. Bas gaza. Üf. Yes. Başarısız. Çok seviyorum başarısız olmayı. Arkadaşlar <clears throat> fren yapacaktık ya. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Ya. Bu araba ne ya? Dur. Geri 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 geri. Aç. Bu ne yapıyor? Üh. Çarpma ona. Geri geri geri. Dur. Dur. Ona mı çarptık şimdi? Bu oyun arkadaşlar bana göre değil ya. Çok zor. Dur, dur. Arkadaşlar bu arada Dilan Polat ablamız hapishanede şu an. Oh! Girdim be. Yavaş yavaş gidiyorum ve ilk bölüm başarılı. Yes. M. Ne yapmamı istiyorsun sen benden? Şimdi ne bahanen var? Bir yerime geldim işte. Ne istiyorsun sen benden? Geri gitmemi istiyor herhalde. Gideriz. Sorun yok. Heh. Garajımıza gidelim. bin iki yüz paramız olmuş. beş bin altı yüz olmuş hatta. Boyalar. Şöyle bir sarı alalım biz. Güzel. Rüzgarlığı almayalım şimdilik. Janatlar alalım.
Şöyle güzel duruyor, alalım. Performans neymiş? Ya gerek yok. Rüzgarlık alalım. Şöyle havalı bir rüzgarlık alalım. Güzel. Kariyerde devam edelim. Şehirde park etme. Devam. İkinci bölüm. Havalı sarı arabamızla. Üf. Bu araba mükemmelmiş. Dur, dur. Geri vites. İleri vites. Dikkatli. Ya çarpma ona işte ya. O arabayı çarpmayacaksın. Bu kadar kolay ya. Hı, dur. Mis gibi ya. Tekte geçtik. Devam mı dedim ben? Allah bismillahirrahmanirrahim. Dümdüz gidiyoruz ya, bu ne? Hı, oradan girmemi istiyormuş. Git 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 git. Dur git. Dur dur dur. Ne yapıyorsun ya? Dur. Şu tarafa. Ağacı da çarpmazsın ama ya. Durun. Pardon. Başarısız olalım artık ya. Bu ne canmış ya. Kader, kader değil düşman gibi ya. Evet sonunda. Sonunda ölmeyi becerdik. Bayağı hızlı gidelim şöyle. Yamulmadan gidelim. Fena çarptık he. İyi. Kötü mötü çarpmadık. O kadar sert çarptık ki. Pardon, burada kalmış. Dur otobüs dur. Allah Allah. Dikkatli olun birazcık ya. Her şeyi biz mi yapacağız burada?
Kafayı yedim ya. Dur sakin ol. Nasıl sürülüyorsa artık bu arabada ya. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Zınk zınk. Tamamlandı. Garajımıza gidelim be. Ne kadar paramız olmuş? bin beş yüz yirmi iki çok fazla, evet. Tavan crop. Ha, bu muydu? Tavan crop. Neyse. Kariyere girelim. Drift oynayalım bir. Bakalım nasılmış drift. Drift benim işim ya. Şaka yaptım değil. Evet, alamayacağım onu. Yo, aldım. Baştan. Bir de vitesim öyle kalıyor ya, çok iyi ya. Yok. Tekrar. iki yüz elliyi alalım. Bayağı zor bir oyunmuş bu. Yavaş yavaş drift atabilirim. Yok, drift istemiyorum ben. Garaj. Ee, hangisi olsa? Şehirde park etmeyi yapalım biz. Sonra. Veririm de oyumu. Şimdi sen Play Store istersin benden. Arkadaşlar bir sonraki videoda komik bir oyun bulmaya çalışacağım. Çünkü hiç gülmedim bu videoda. Gülelim birazcık değil mi? Gülelim, yarılalım şöyle bir. Hatta gülmemi challenge yapayım değil mi? Gelme üzerime, gelme öyle. Hepiniz mi aynı yoldan gidersiniz ya? Neyse. Şuradan bir Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Yani arkadaşlar zormuş oyun. Beceremedim. Ama yine de birazcık becerdim. Bir son bir multiplayer, pardon, internet kapatmıştım. Neyse şöyle bir arabamıza bakalım. otuz dört F G İstanbul. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.